Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, kara kedi ormanın en sessiz köşesinde güneşli bir günde miskin miskin oturuyordu. Onun adı Pati'ydi ve ormanda herkes onu biraz uğursuz bulurdu. Çünkü herkes kara kedilerin kötü şans getirdiğine inanırdı. Bu yüzden Pati ne zaman arkadaş edinmeye çalışsa diğer hayvanlar ondan uzak dururdu. Oysa Pati yalnız olmaktan çok sıkılmıştı ve ormanın diğer canlılarıyla vakit geçirmek istiyordu. Bir sabah Pati her zamanki gibi yuvasının önünde otururken gökyüzünde parlayan bir şey fark etti. Bu bir dört yapraklı yonca yaprağıydı. Ama bu yonca yaprağı normal değildi. Altın renginde ışıldıyordu ve hafifçe süzülerek ormanın derinliklerine doğru uçuyordu. Pati bu yaprağı bulursa belki şansının döneceğini ve diğer hayvanların ona daha farklı davranacağını düşündü. Pati, ışıldayan yaprağın peşinden koşmaya başladı. Ormanın derinliklerine gittikçe yol daha da zorlu hale geldi. Önce büyük bir çamur havuzunun kenarına ulaştı. Çamurun etrafından dolanarak geçmek neredeyse imkansızdı. Pati bir an tereddüt etti ama cesaretini toplayarak bir sıçrayışla çamurdan atladı ve diğer tarafa geçmeyi başardı. Tüyleri biraz kirlenmişti ama bu onu durdurmaya yetmezdi. Bir süre sonra Pati yüksek bir tepeyle karşılaştı. Tepe dik ve kaygandı. Çıkmak için ciddi bir çaba gerektiriyordu. Pati tırnaklarını toprağa geçirerek yavaş yavaş tırmandı. Yorulmasına rağmen altın yaprağın parıltısını gözden kaybetmemek için azimle ilerledi. Nihayet tepeyi aştığında altın yoncanın daha ileride bir dikenli çalının ardında parladığını gördü. Pati dikenli çalıya yaklaştı ve bu engeli aşmanın ne kadar zor olacağını anladı. Dikenler tüylerine ve patilerine batıyordu ama Pati cesaretini kaybetmeden sabırla ve dikkatle dikenlerin arasından geçmeyi başardı. Küçük yaralar almıştı ama bu maceranın ona kazandıracağı şeylerin yanında bu yaralar hiç önemli değildi. Tam altın yaprağa ulaşmak üzereyken Pati'nin yolu ormanın en huysuz sakini olan büyük gri tilki ile kesişti. Tilki altın yaprağın hemen yanında duruyordu ve gözleri Pati'nin üzerindeydi. Tilki alaycı bir şekilde Pati'ye baktı ve "Kara kedi, senin burada ne işin var? Şansını mı arıyorsun?" diye sordu. Pati sakin ve kararlı bir sesle "Evet, bu altın yaprağı bulmak istiyorum. Belki de şansım değişir." diye cevap verdi. Tilki sinsice gülümsedi ve "O yaprağı sadece en cesur olan alabilir." dedi. "Eğer cesaretin varsa bu çalılığın içinden geç ve yaprağı al."
Pati zaten çalıdan geçerek buraya gelmişti ama tilkinin onu durdurmasına izin vermemeye kararlıydı. Başını dik tutarak "Denemeden bilemeyiz" dedi ve cesurca yaprağa doğru ilerledi. Tilki, Pati'nin bu kararlılığı karşısında şaşırdı ama bir şey demeden geri çekildi. Pati, altın yaprağa dokunduğunda yaprak hafifçe parladı ve ormanın her yerinde bir ışık huzmesi yayıldı. Bu ışık sanki ormandaki bütün hayvanların kalbinde bir değişiklik yapıyordu. Tilki, Pati'ye saygıyla bakmaya başladı. "Demek gerçekten cesursun," dedi. "Yanılmışım, seni küçümsememeliydim." O anda ormandaki diğer hayvanlar da bu parlak ışığı fark etti ve Pati'nin ne kadar cesur olduğunu anlamaya başladılar. Pati altın yaprağı yüksekçe kaldırdı ve "Benim tek isteğim ormandaki herkesle dost olmaktı," dedi. Bu sözleri duyunca ormandaki hayvanlar yavaş yavaş yanına gelmeye başladılar. Hepsi Pati'nin cesaretini takdir ettiler ve ona karşı tutumlarını değiştirdiler. Bir süre sonra ormandaki herkes Pati'nin sadece şans değil, gerçek bir dost olduğunu anlamıştı. Tavşanlar, sincaplar, kuşlar hepsi Pati'nin etrafında toplandı. Onunla oynadılar, sohbet ettiler ve Pati'nin ne kadar iyi kalpli olduğunu keşfettiler. Pati artık yalnız değildi. Yanında birçok arkadaşı vardı. Altın yaprak, Pati'nin umduğu gibi bir tılsım değildi. Şansı getiren aslında Pati'nin cesareti ve kararlılığıydı. Pati, bu deneyimden sonra şunun farkına vardı. Şans, bazen yalnızca cesur adımlar atarak ve kalbimizi açarak elde edilebilir. Ormandaki hayvanlar artık Pati'yi çok seviyor ve ona güveniyordu. O günden sonra Pati'nin adı ormanda cesur kara kedi olarak anılmaya başladı. Artık kimse Pati'nin kötü şans getirdiğini düşünmüyordu. Aksine onun yanında olmanın ne kadar şanslı bir şey olduğunu biliyorlardı.